Evet, bugün yine Real Madrid şampiyon oldu ve Ronaldo yanımızda ve Ronaldo çıplak. Evet, Ronaldo neden çıplaksın acaba? Bize söylesene.
Kaslarım var o yüzden yani benim var senin yok yani o yüzden, anladın mı?
Buradan anneme selam.
Bu arada bizim Kels'ten bu ay maaşları yatırmamış. Yani yeter, bıktım artık. Mal amına. Yatırmamış işte bu ay.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki? Yani sonuç yatılması lazımdı.
Yani iki oldu bu artık, kendi kaleme gol atacağım. Döndürüp kendime sokacağım. Juventus'e gideceğim artık. Yeter.
Messi size diss atmış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizim Messi mi ya? Bilmiyorum. Onunla muhatap olmak istemiyorum.
Videoyu izlemek ister misiniz? Messi size iyi laf sokmuş da.
Hmm, istemiyorum. Ama kadraja girebilmiş mi merak ediyorum. Bizim küçük enişte. Yani hani ne diyebilir ki?
Karşıya bakar mısınız? Messi'nin videosunu açmışlar. Ne düşünüyorsunuz?
Ben böyle mal görmedim ha. <laughs> Mal ya. <laughs> Bunu kadraja nasıl sokmuşlar ya? Altına sandalye falan mı koymuşlar ki?
Evet, Türkiye'deki hayranlarınıza bir şey demek ister misiniz?
Türkiye selamlar. Sizi çok seviyorum.